Gelin de sifeye.
Anam ben senin tatlı dillerini seveyim. Paşam benim.
Ekmek lazım herhalde.
Arkadaşlar diyor gelin de diyor şey içelim çay diyor.
Bazlamayı kim kızarttı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gelin de bazlamayı arkadaşlar.
Hı?
Medine.
Medine güzel kızartmışsın bazlamayı ama.
Mediş bugün hasta. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkeslere hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım.
Yok basından basından istiyor.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar, biz kahvaltı yapıyoruz. Gelin beraber yapalım. Medine bugün okula gitmedi. Boğazım ağrıyor diyor. Kulakları ağrıyormuş herhalde. Dün de diyor kulak kristallarım diyor oynadı diyor. Şimdi çay kaşıklarını ver. Kulağın ikisi de mi ağrıyor Medine?
Soğuktan olabilir.
Olmazsa Aksaray'dan bir randevu alalım da şey alıp götürelim. Kulak burun boğaza götürelim de.
Soğuktan olabilir, soğuktan.
Soğuktan da geçen yaş yaş giydi gitti şeyi.
Tamam işte. Üşüttü.
Öğretmenleri göndermiş arkadaşlar. Git şeyini formanı giy gel diye. Ben de formayı makineye attıydım. Çıkardım, tile serdim. Ala çilekli onu giyindi gitti. Öyle tabi hastalar insan. Volkan bir de sen selam ver haydi.
Kendi diyeyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya.
Gelin kahvaltı yapalım.
Medine çayımızın çayını azaltmış bak hele.
Sabahın Melisa'yı götürdüğümde bir tane canlı yoktu okulda. Bir tane.
O ilken gidiyor okula.
İlk sanki okul kaçıyor.
<laughs> Melisa saat dokuza on kala giriyorlar arkadaşlar okula.
Vallahi bak.
dokuza on beş kala. Melisa sekizde gidiyor. Ben göndermek istemiyorum. Babası da işe gidiyor ya. O beni diyor götürsün, savuştursun okula diyor. Ben gideyim diyor. Bugün de erkenden gitmiş okulda hiç kimse yokmuş. Ayhan Azat.
Ayhan Azat karnını doyuruyor. Meşgul şu an.
Gelin çay içelim de haydi be.
Gidin burada.
Bir hadi haydi. <laughs> Gelin arkadaşlar bir çay içelim de. Diyelim.
Hadi söyle oğlum ben.
Ama ne diyorlar biliyor musun? Ayhan Azat diyorlar emziği bıraksın diyorlar.
Soğuk geldi ya.
Of. Ben de kapıyı peceyi hep dayadım arkadaşlar. Bizim soba dolu değil de tütüyor. Bu niye tütüyor Volkan?
Baca tıkalı baca.
Bacamı tıkalı. Önceden niye tıkalı değildi ya?
Demek ki donmuş. Olmuş.
Baba, baba şu kapıyı kapat bir.
Ne bileyim.
Soğuk mu oldu oğlum?
Oğlum dur içeride duman var. Duman gitsin diye.
Gitti eve.
Hayır baksana kokuyor.
<laughs> Gitti diyorum, gitti diyorum, gitmedi diyor.
Çocuğun ayakkabısını ta aşağıdan bulduk Ayhan'ın.
He o köpekler benim şimdi götürmüşler. Şu geçenki aldığım ayakkabı var ya onu.
Spor ayakkabısını.
He spor ayakkabısının tekini götürmüşler.
Yok yani.
Vallahi.
Yok mu?
Yo.
İyi. Güzel.
Ayakkabısız kaldım arkadaşlar. Balkondan köpekler götürmüş gitmiş ayakkabımı. Bir unuttular da geri başladılar huylarına. <laughs> Benim bir komşum var.
Ayakkabıları içeri alınsana.
Nuriye komşum var arkadaşlar. Onun köpeğe geliyor. Benim, bizim ayakkabıları götürüp gidiyorlar. Geçen Nuriye komşuya ne diyorum? Köpeğine diyorum sahip çık bak diyorum. Bizim ayakkabıları götürüyor diyor. <laughs>
Sanki o öyle diyor gitti ayakkabıları götürelim.
Şakasına diyor. <laughs> Medi şimdi bir bazlama kızarttı arkadaşlar. Randevu almak da zor şeyde hastanede. Randevu da vermiyorlar. Bir hafta sonra da Ayhan gidecek.
Benim de kafam kaşınıyor.
Kulağımıza kurşun hiç hastaneden gelesimiz yok. Bari oradan bir oda tutsak da orada kalsak.
Benim de kafam kaşınıyor anne. Anne, benim de kafam kaşınıyor.
Hı. O termal yer işte.
Elin yağsıyla kaşıma kalanı.
O kafasındaki yara var ya, onun ay geçtikçe yenileniyor.
Hı.
Vallahi fark ettim ben onu.
Anne.
Böyle kaşıyor sanki ay geçtikçe arkadaşlar Ayhan'ın kafasında yara, yara ay geçtikçe böyle yenileniyor.
Saç kıran gibi aynı da. Ama kuru gibi yüzü de.
Ya öyle de aydan aya yenileniyor nasıl bir şeyse.
Kontrole götür bakalım çocuğu. Haplarını kullanıyor mu?
Hayır.
Koyuyor ama yutuyorum ama ama.
Ne zaman yutuyorum? <laughs>
Bir hapı bir kuğum suyuna zor yutuyor. <laughs> altmış tane adam oturuyor tepemde hapı yutturana kadar.
<laughs> Ben yapıyorum.
Babasından yüz buluyor arkadaşlar Ayhan. Babasının elinden hiç içmez hapı. Benden korkar, benden yutar hapı. Gerçi benim çocuklarımın hiçbirisi korkmaz da babasından, benden yılarlar.
Köpek sesi duydum ben. İstiküde istikye kızıydı.
Dökme oğlum.
Ben de istikye gibiyim. İstikye kızıyım.
Oğlum ellerini yağ ettin. Orhan şunu şunu batır.
Ne yapayım ben? Zaten batırdı batıracağı kadar.
Gel biraz gel. Suraya gel Ayhan. Ayhan'ımın tıraşı da nasıl yakışmış oğluma.
Doğru yiyor oğlum. Az yiyintiye düştü mü eli yüzü düzeliyor çocuğun da. Yemedim hemen iki günde geri şey diyor.
Baba.
Hı.
Şuraya. Hmm. Hanım.
Ne?
O ne oğlum?
Suyu, suyu, suyu.
Su mu?
Suyu mu?
Bize çaydanlık alınacak Volkan. Misafirliğe geldi mi gitmiyor. Bir büyük çaydanlık daha vardı arkadaşlar. O da çok büyük oluyor. Şunun biraz büyüğünü alsak iyi olur.
Bizim mutfakta ne ne ne?
Ya.
Hı?
Hı? Bizim mutfakta çok var anne.
Onlar büyük oğlum.
Bir de onlar da ne anne?
Alıyor bir tane çaydanlık.
Bir de onlar da ne anne?
Melisa yok bak bugün evi karıştıran da yok. <laughs>
Sessiz evde iyi ya.
Hmm, zaten evi karıştıran o vallahi.
Hmm.
Melisa olmadı mı evde bir sessizlik oluyor arkadaşlar. Benim de canım vallahi iki üç gündür içinde yemek istiyordu arkadaşlar, ne bir şey. Dudakla, dudaklarım falan hep uçukladıydı. Daha bugün kendime geldim. Şu şey vardı ya Volkan.
Ne?
Neydi o kızın adı? Neydi Medine? Geçen konuşuyorduk ya. Babaannenle.
Televizyondaki kız.
He. O adamı bıçaklamışlar hapis cezaevinde.
Müslüman, Müslüman.
Annem diyordu.
Vurdular mı onu?
İyi yapmışlar. Vallahi.
Hayda, fonu, fonu ver fonu.
Benim o haberden psikolojim ne bozulduydu.
O niye oğlum?
Dudaklarım ne uçukladıydı arkadaşlar. Vallahi bir hafta yattım.
Fuyu, fuyu, fuyu.
Allah'ım kimselerin başına vermesin. <clears throat>
Oğlum şişmedi, doğru, şişmedi.
Ayhan bir ekmek yiyecek ya.
Üşüdüm ben.
kırk dereden su getiriyor.
Anne, fuyu, fuyu.
Ey. Yapma, çayını dökeceğim baba.
Üşüdüm ben. Ben üşüdüm.
Medine şu camı bir kapat kızım kalk.
Kanepenin altından mı? Soğuk kavra diyor ya.
O cam açık ya, ondan ceyran yapıyor. İki cam da açık.
Mediş bana bir bazlama getirseydim bir çemen çalardım kızım. Vallahi canım kaç gündür çemen istiyordu. Volkan iyi ki de almışsın gelmişsin.
Her yere bitti.
Benim yurt dışında bacım da pek yapar çemeni. Yazın gelse de yapsak da yesek. Gerçi ben de yaparım da
Baba üşüdüm ben baba.
çemen ona alınacak.
Baba kapıyı kapat bir baba.
Dur ablan gelsin de kapatsın.
Üşüdüm.
Otur kızım da kahvaltını yap otur.
Kapıyı, kapıyı da kapat.
Dur ben kapatayım annem dur. Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Üşüdün mü oğlum? Hadi oğlum karnını doyur hadi.
Aa, bu da hem bu sana boyu.
İzleyicilerimiz ne diyor biliyor musun Volkan?
Heh.
Konya, Konyalı nesi var?
Bakalım. Bakalım.
Buradan da Konya'ya selamlar olsun arkadaşlar. Bizi kim izliyorsa. Ayhan Azat biraz git anneciğim.
Ötesi benim yemeğim var.
Şöyle karşıya oturayım. Önce diyor <clears throat> Volkan abi diyor çocukların karnını doyuruyor diyor. Ondan sonra kendi karnını doyuruyor diyor.
Ne, ne öğreneceğim?
Çaydanlığımı şuraya koy da şöyle.
Çocukların karnını doyurmasına yardımcı olacaksın. Çocuklar doyuramıyor.
Medine'yi hep babası büyüttü arkadaşlar. Volkan bardağı büyüttü de çay dökeceğim. Şuraya koy.
Ben ne bileyim boş bardak zannettim ben onu.
<laughs> Annem bazen uykuma.
Onlar daha çocuk ne bilsin karnını doyurmayı.
Hı?
Karnını doyurmayı ne nereden bilsin onlar?
Karnımı da başladı ben de şimdi.
Sen zaten bir ekmek yiyin. Yiyene kadar oran buran hep bağırır.
Yüzümü de açını.
Hı? Sırtında kaşınıyor diyor.
Bir de karnım ağrıyor bir de ve karnım ağrıyor. <laughs> Karnım.
Elinize sağlık. Güzel olmuş.
Şu bazlamaları da yedin.
Kızartma. Yedim, çok yedim.
Çarşıya giderken söyle Melisa'ya beslenme koyayım da götür git yazık.
Baba bir de baba bir de acı biber bana.
Olabilir. Acı biber mi?
Hı hı.
Acı biberi ne yapacaksın oğlum?
Bir de yuvarlak bir bana.
Bir de yuvarlak cipsin.
Şeker verelim Volkan.
Hı hı.
<clears throat>
Yuvarlak dişi. Yuvarlak dişi baba.
Tamam mı oğlum?
Yuvarlak dişi işte. Baba sen söyle.
Yaparım. Dün Instagram'dan bu ablam bir şey yazmış, yorum yapmış.
Hadi yap.
Annenle beni koyduydum Instagram'a.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle yapalım.
<clears throat> Ayhan Azat bir sus oğlum.
Şöyle yapalım kızım.
Bazlama derken koyduydum ya Instagram'a. Çemende var mı? Geleyim de çemenden bazlama yiyelim diye.
O zaman yoğurdu herhalde senin var mıydı?
Yoktu.
Sen bazlama ettiğiniz gün yoktu Cemal.
Ee.
O ne oğlum? Çıkmaz ama elinden al.
Hı?
Medine bak o yüzlüklerini böyle ortaya atıyorsun, aklı irmez onun. Ortaya atma onları. Onu bir şey sanar, ağzına alır.
Ne yapmadım ki?
Dudakla neyi nasıl şeye giderdik iyi Volkan? Teziye.
Hı?
Dudakla var mı? Olur gitmez değil herhalde.
Yürüdü bizden nereden gidecek?
Alime abla, Hasibe. Beni de götürmezdiniz, arkanızdan ağlardım.
<clears throat> Siz çok gittiniz, ben gitmedim ki fazla.
Hey canım.
Ne ya, ben bizim eşeğimiz vardı, sizin eşeğiniz vardı. Bizim eşeğimiz neyi yoktu?
<laughs> Bizim <laughs> bizim kara bir eşek vardı arkadaşlar. O zaman faytonumuz ne yoktu. Daha ben çocuğudum. Medine kadar var mıydım Volkan?
Anca.
Ondan da küçüğüydüm hatta.
Melisa kadar vardı.
Ben?
He.
Vallahi Melisa kadar ufadın sen.
Melisa gibi arkadaşlar. Volkan'la biz komşuyduk o zaman. Komşu oğul, komşu kızıydık.
Ben baba, ben baba.
Benim de abim, Tuncay abim var şey. Abim vardı. Aynı Volkan yaşlarında.
İlk doğdum diyor yani.
<laughs> Bunlar toplanırdı mahalleyle böyle kızlı erkekli tezek toplamaya giderlerdi. Harman yerlerine böyle sığırların gittiği yerlere. Onu bir oğlum.
Yapıyorum yapıyorum.
Beni götürmezlerdi. Ben de arkalarından ağlardım. Ben de gideceğim diye.
Sen de ağladın mı iyi az ağlardın. İkisi hep aynı bozuk radyo, hmm, hmm, dıngılar dururdun.
Dungura, dungura.
Tuncay'ı iyice bizdirirdin Tuncay abini.
Taka aqua.
He canım.
Gel gayrı gel tamam gidelim gel diyor. Sonunda adam bir şey derdi, yenilirdi.
Diyor o götürmezdi. Annem arkasından bağırırdı. Lan şunu da götür <laughs> lan. <clears throat> Hani bize gittiydik de onun hasibe şey eşya vurdu da eşeğin şurasına şey girdiydi ya. Biliyor musun onu?
Ben yoğdum ki o zaman.
He.
İlker vardı herhalde. İlker bilmeye gittiydiniz, ben yoğdum.
Yıkayımın ağzım ben.
Yapma.
Ben bu senin hakkın yok.
Var hakkım.
Bir de onu belledi. Sus senin hakkın yok neyse. O ne lan?
Çizgi filmden öğreniyor.
Ne diyor? Sus senin hakkın yok diyor.
Dün de çizgi filmden ne öğrenmiş? Orada doğum günü kutluyorlar. Anne diyor ben de diyor doğum günümü okulda kutla diyor.
Okula git de öyle kutlayalım oğlum. Okula girdik mi iyi ki doğdun diye hakkın yok susun diyor.
Çay döküyorum ya. <laughs>
<laughs>
Şu bardağı şuraya koy da. Hadi kız karnını doyurduysan. Otur kanepemize kalk.
Senin hakkın yok. Hmm.
Görüyor musun böyle yapıyor.
Bu çocuk bir şımardı, bir şımardı arkadaşlar. Vallahi bak. Hep sen yüz veriyorsun Orhan buna.
Ben mi yüzdürüyorum?
Tabii sen yüz veriyorsun.
Ben annene burada bardağı mı devirttir diyorum.
Annene vurdum oldu vallahi nasıl yüz veriyorsun. Onu şımartıyorsun, tepemize çıkartıyorsun.
Sen karışma. Sen karışma deyince ben ne, nasıl davranmamı bekliyorum? Hı?
Ama anne öyle el kalkmaz ki. Çok ayıp. Allah çarpar seni. Cüneyt'in bir filmi vardı daha hani annelere el kalkmaz diyor da. Adam elini kaldırınca şöyle taş kesiliyor eli.
Babalar hadi.
Ha, babalara. Yo, babası annesine diyor. Annelere el kalkmaz diyor.
Sen tersinden mi okudun o filmi?
Yo.
Annesi çocuğuna diyor, büyüklere babalara el kalkmaz diye. Çocuk büyüyor, babasına el kaldırınca kolu taş kesiliyor.
Ha, he donuşurken iyi.
Çocuğu düşman alıştırıyorlar babasına.
Bazlamamız da yumuşacık olmuş.
Güzel olmuş bu sefer bazlama. Geçen annemin bazlaması tüm hamur, hamur. Oraya vardım yediydim.
He.
Bazlamanın dışından belli hamur oldu.
Niye?
Ne bileyim ben annem olmadı diyor bu sefer diyor.
Akşam ezanı okunduklarında daha bazlama ediyorlarmışmış.
Kimi sevmiyor oğlum? Niye oğlum? Ben sana bir şey demiyorum ki amma.
Maya bozulmuş maya.
Maya bozuk olunca hamuru mu bozuyor?
Neye maya gelmez ki?
Ha sen karnını doyurdun mu oğlum?
Doyurdu kıknazından. Emziğini de aldı ağzına. Seni diyeceğim ama dışarıdaki çocuklara. Ayhan emzik emiyor diyeceğim.
Ben sana diyeyim. Ben de
Seninle, seninle bir dalga geçsinler. Ayhan emzik emiyor, Ayhan emzik emiyor. <laughs>
Elinize sağlık.
Bununla iki oldu.
bu oraya hayvan mı?
Çayımı içtim ben tamam başa içmiyorum. İki olduysa. İstesen iki diğer diyeyim eline sağlık diye. Aha.
Babanla git Ayhan oldu mu?
Nereye gidecek babası yine? Dur, dur lan. Burada durun mu? Böyle dur. Niye şımarıyorsun sen?
Öğlenden sonra annemgile gideceğim.
Kim ben?
Ne olacak annen gibi?
Bir haftadır gitmiyorum bakayım da.
İyi git bari.
Sen ne diyorsun baba?
Sağ ol. Annem gazlar şişti mi ki? Sattım diyordu. Götürdüler mi ki gazlarını?
Götürdüler.
Ya ne zaman?
Ben olduğumda götürdüler.
Kime satmışlar?
Şiye, cennet yengeye satmış.
Cennetin gel.
Sami emminin.
Hı. Altında mı götürüyormuş?
Vallahi ne bileyim kesecek miymiş? Annem bana diyordu gazımı götürdü kesti.
Daha gaz kesilmez ki ya. Gaz kırağı alacak, kırağı soğuk alacak, ondan sonra keseceğin gazı. Soğuğunu bir yiyecek gaz bir.
Ama tek gaz ne olacak? Yabancı gazların içine girince ibikli olmuş, doğuyorlarmış.
O zaman keseceğim, temizleyeceğim, dolaba koyacağım dondurucuya. Anladın mı? Orada yiyecek kırağısını. Dur oğlum yapma ya. Dur. O üretilecek bir gaz değil, o zaten yeme gazı. Çin gazı o.
Kim kazı mı?
Ayaklarına şöyle şöyle belli büyük olduğu yeme gazı.
Hmm.
Baba kim kazı demek baba?
Ben zaten gaz ayaklarından biliyorum. <laughs> Ayaklarına bakıyorum. Öteki gazların ayakları küçük.
He.
Bizimkinin de büyük, oradan biliyorum ben.
Onların gaz, ayakları küçük olan gazlar kesilmiyor mu?
Gözleri olan.
Ne bileyim ayaklarından biliyorum diyorum da.
<laughs> Benim gazım olduğunu biliyorum diyorum.
He. Senin gazın zaten belli, culuk gibi besbelli. Onların iki katı.
Baba şey demek baba?
Hı?
Çin kazı.
Kim kazı demek?
Onlar et gazıymış.
Çin gazı.
Et geldi.
Çin gazı et gazıcılar doğru.
Geldiğinde nasıl etliydi hi Volkan. Zayıfladı.
O adam ona bakıyor çittiğinde de ondan onu yemeye getiriyor.
Ona kaç türlü yem getirirdi.
Hı.
Kendisi geldi.
Hı.
Annem yiyor.
Vallahi ben aynı şey gibi kendim kesersem bayılırım oraya. Gazdan önce kendim ölürüm.
Baba sen kesmeyi bilmiyor musun?
<laughs> Ben kesemem ben. Ben kıyamam ben.
<laughs>
Baba hani ördek vardı ya. Ördeği elimde getirdim. Balkonda annem alacaktı. Annem korktu eline alamadı. Elimden uçuracaktım. Ördek bağırdıydı.
Fikri mi?
Ördeği var ya şöyle tutmuş. Sanki çocuk tutar gibi şöyle de tutmuş.
Kımıldatamadım, korktu.
Ördek var ya bağırdım şöyle diyor. Anne, anne şunu anne.
<laughs>
<laughs> Ben de dokunamıyorum.
Vallahi biz gazı kesmeyelim. Ben kesmeyeyim daha doğrusu. Bak bilen birine kestirelim.
Geçenki adama kestirelim.
Gazdan önce oraya bayılırım ben. Çok gaz ararsınız. Gaz uçar gider.
Kimin kazı?
Ben daha bu yaşıma geldim. Daha ördek, tavuk, gaz böyle hiçbir şey kesmedim ben. Ben tuhaf, tuhaf oluyorum öyle şey değil mi?
Ben öyle gördüm mü yiyemiyorum bile.
Kurbana mesela gidiyor yani Allah şeyini kaçırmasın da. Kurbana gittik mi kesilirken ben gözlerimi yumarım. Hiç bakmam.
He.
Vallahi ben de tuhaf oluyorum o anda.
Yazık iyi.
Ne bileyim ben ya.
Ama hayvanlar var kesileceğini bilirmiş.
Tamam bilir de.
Gözüm gitti baba.
Sonuçta can yani.
Ya.
Aynen öyle.
Baba bir tane büyük inek vardı, ipi nasıl koparttıydı.
Kurbanda mı?
Hmm.
Ta kamyon çekip devrileceği
Allah'tan mazlum kurbanımış. Vallahi eğer öyle aksi kurban ne olay orayı hep karıştırırdı. Aynı traktörün kasası gibiydi.
Şey vardı burada.
Nasıl iriydi.
Nasıl kaldırdı ya onu?
Şöyle bir şey var. Şöyle
Calaska kaldırdı traktörün calaskası.
ne
Zaten ayağının birinden astı mı boşa çıkıyor.
Hmm.
Umudu kesiliyor ondan sonra koca hayvanın.
Yazık.
Ama öyle kesmek bilmiyorum da kötü ya. Öyle hayvan kesilmez ya.
Asılarak.
E, ayağından asıyorlar calaskayla öyle.
Ama Orhun onu nasıl yeneceğim öyle?
Ayağının telinden asıyorlar.
Bilmiyorum da.
Orada insanlar hep çiğner vallahi.
He, İnsanlar nasıl kaçtıydı baba koptuğunda.
Onu zaten ayağından
Kahvaltımızı yaptık biz canlar. Şöyle kedilerin karnını doyurdum. Biraz salam verdim, peynir. Bazlama kızartması koydum, onu yiyorlar. Şu e, siyah kedi hamile herhalde. Vallahi acayip karnı şişmiş. Mart'ta mı doğuracak, ne yapacak gayrı. Bunun birisi de öldü. Şimdi ölmeseydi bu kadar olurdu. Fıstıklar. Bat. Oy elim yandı başladı. Ben mutfağıma geçtim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, ne yapacağım şimdi dolabımdan şöyle pat, iki patlak koyun sütü vardı canlar. Bunu bugün çıkardım. Bu erisin, onu yoğurt çalacağım. Gerçi benim çocuklar da yemez de. Burada da bir de şunu çıkardım arkadaşlar. Vişne. Bunu komposto yapıyorum. Suyum kaynadı. Şöyle şekerini katayım. Bıçak neredeymiş? Mete şu bıçağı ver anneciğim. Şöyle vişnelerimizi de ilave edelim. Getirmediğini yakından göster. Şöyle. Bunun çok güzel rengi oluyor arkadaşlar. Gerçekten bunun rengi çok hoşuma gidiyor benim. Bu biraz daha kaynasın. Bunu indirip ağzını kapatacağım. Şekeri de az gibime geldi ya. Biraz daha mı katsak ki? Daha bulaşıklarım falan da duruyor.
Biraz daha şeker katayım. Babam konuşur sonra şekeri az olmuş. Şöyle de böyle de. Benim herifin bir huyu var arkadaşlar. Önce yer, ondan sonra da <laughs> karnı doyduktan sonra da aman tuzu eksik, aman şunu eksik, aman bunu eksik diye şeyler durur. Şöyle ağzını da kapatalım arkadaşlar. Şimdi sırada bulaşıklarım var arkadaşlar. Bulaşıklarımı da yıkayayım. Medine de evin işlerini görüyor. Ben evleri görürsem Medine bulaşıkları yıkar. Ben bulaşığı yıkarsam Medine evleri süpürür. Gerçi bugün okula gitme. Gitmedi de. Süpürme diyorum. Yine hasta hasta kalktı ev süpürüyor. Ben bulaşıkları yıkamaya devam edeyim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir video, bir sonraki videomda görüşmek üzere diyor diyemedim bile. Herkeslere hayırlı günler. Bu arada bana destek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim hepinize.